Adadaki en iyi ejderha türleri. Hepsi de akademide, önünde sergileniyor şu anda.
Ama korkunç kabus sadece o bizim statümüzdeki adamlar için biçilmiş kaftan olan ejderhadır. Güverteye atla. Korkunç kabusun farkını hisset. Ve o soğuk kış gecelerinde bütün bedeni ısıdan kavruluyor. Seni ısıtmaya yetecek kadar. Dur senin için ısıtayım.
Aa! Ah!
Senin yerine not almamı ister misin? Farklı renk seçenekleri de var.
Aa!
Sırf güzel göründüğü için insanlar sert olmadığını sanıyor ama asla beni hafife almamalısın. Aa, onu ya da bizi.
Evet, gerçekten güzel.
Dikkat et, burnuna sakın.
Korkunç kabus artık daha iyi görünüyor ha reis?
Sıradaki. Sıradaki.
Asıl aradığın şey sadakatse sana şunu söylemeliyim. Bu ejderha yanında olacak. Ne olursa olsun. Geceleri göreceğin son yüz, sabahları göreceğin ilk yüz. Dışarısı soğuk olduğunda yatağını ısıtacak. Bütün dünya sana sırtını döndüğünde omzunda ağlayacağın bir Gronkle'ı nasıl sevmeyebilirsin?
Üzgünüm evlat ama ben bir ejderha arıyorum. Anne değil. Burada gecenin öfkesiyle kıyaslanabilecek hiçbir şey görmüyorum.
Ben de öyle. Ama Berk'teki tek gecenin öfkesi dişsiz ve o da benim.
Eh, eh, Zebella, bir tekne daha saldırıya uğramış. Yine o başıboş ejderha.
Gidelim.
Now ne sanıyordum ki? En azından rüzgarımı kesiyor.
Aa, ah.
Buna inanamıyorum. Bir yıldırım davulu. Dediklerine göre gücünü Thor'un kendinden alıyormuş.
Bir uyarı ateşi yap. Ona iş üzerinde olduğumuzu bildir.
Dişsiz plazma patlaması. Sanırım onu korkuttuk ama buradaki herkesi buradan götürmemiz gerekiyor.
Hadi beyler, kıyıya kadar size eşlik edeceğiz. Bundan sonra asla...
Asla ne?
Baba!
Ee, Zebella yüzebilir değil mi?
Ya! Tam bir savaşçı. Ha! Çok yürekli.
Aradığım bu hıçkıdık. Ejderhamı buldum. Şimdi tek yapacağın onu benim için eğitmek.